Evet arkadaşlar, yeni oyun bilgisayarım şu an gördüğünüz gibi artık ee, geldi ve kurduk. Zaten açılımda yaptık arkadaşlar. Bu videodan sonra bu kutu açılım videolarını göreceksiniz bilgisayarımızın. Arkadaşlar bilgisayar geldi. Kasamız burada, oyuncu kasamız. Oyuncu kasamız hariç bir de e, monitör geldi arkadaşlar. Casper'ın monitörü arkadaşlar. Bunu da görüyorsunuz, Casper monitörü gerçekten çok güzel bir monitör ve ince kenarları duruyor. Gerçekten güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar artık küçük bir açıklama da yapmak istedim burada sizlerle birlikte. Yeni oyun bilgisayarımız geldiği için ama e, çok ilgi gelirse Brawl Stars'da çekmeye devam edeceğiz. G T A beş Plays çekeceğiz arkadaşlar. İşte değişik oyunlar, P U B G, M U B G. Siz ne istersiniz arkadaşlar? Hangi oyun videoları gelsin, bunları yorumlara yazarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdi kutu açılımına geçelim. Oyun bilgisayarımızın kutu açılımı. Evet arkadaşlar merhaba. Az önce bilgisayarın kısa bir animasyonunu gördünüz, oyun bilgisayarımızın. Şimdi arkadaşlar yeni oyun bilgisayarı aldığımız için kutu açılımını falan boş verin. Ee, onları Shorts'tan yayınlayabiliriz. Şimdi arkadaşlar e, oyun bilgisayarımız geldiği için artık Brawl Stars'ı bırakmayı düşünüyorum. Yani bırakabilirim, bırakmayabilirim. Emin değilim, ekran kapandı. Şimdi arkadaşlar e, oyun bilgisayarımızdan hangi oyun videoları gelsin? G T A beş gelebilir, P U B G Mobile gelebilir, Minecraft gelebilir. Hangi oyun videolarını istiyorsanız bunları yoruma yazarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Zaten toplulukta da anket yaptım. Artık yani webcam kamerayı da alıyoruz arkadaşlar. Şu an kamera değil, telefondan çekiyorum videoyu. E, yarın da webcam alacağım arkadaşlar. Kamera alacağım.
Siktir lan.
Mikrofonumuz zaten var, kulaklıkla birlikte güzel kaliteli bir kulaklık. Şurada da görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle James Donkey. Şöyle internetten alabilirsiniz. Gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Ses kalitesi, e, mikrofon da dahil, mikrofon da var arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli. Ve arkadaşlar dediğim gibi sizce hangi oyun videolarını çekelim bu yeni bilgisayarımızda, YouTube kanalımıza çok güzel videolar gelecek gerçekten. Sadece hangisi olduğuna karar vermek istiyorum hep birlikte. G T A beş olabilir, Minecraft olabilir. Aklınıza hangi tür oyun videoları gelirse arkadaşlar yorumlara yazarsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada YouTube kanalıma abone değilseniz aşağıdan kanala abone olup video like atıp bir de bildirimleri açarsanız gerçekten mutlu etmiş olursunuz beni. Evet arkadaşlar yorumları bekliyorum. Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın hangi oyun videosu gelsin. Yazın. Haydi bakalım.